Kadın cinayetleri politiktir. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Silopi'de bir kadın daha erkek şiddetiyle katledildi. Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi bir kadın daha tanıdığı bir erkek tarafından hayattan koparıldı. Bu sadece bireysel bir trajedi değil, sistematik ve politik bir cinayettir. Kadınların her gün öldürüldüğü bir ülkede hiçbir kadın güvende değil. Gülizar Yıldız erkek şiddeti sonucu yaşamını kaybetti. Bir kadın daha sistemin göz göre göre yürüttüğü cezasızlık politikaları içinde öldürüldü. Gülizar'ın adı her gün öldürülen onlarca kadının arasına yazıldı. Ama biz onu sadece bir istatistik olarak görmüyoruz. Gülizar Yıldız bir isimdir, bir yaşamdır, bir kadın mücadelesidir. Katledilişi yalnızca bireysel bir öfkenin değil, erkek egemen sistemin sonucudur. Şiddet yalnızca sınırlarımız içinde değil, kadınlar yalnızca evde, sokakta, işte değil, savaş alanlarında da, göç yollarında da, mülteci kamplarında da öldürülüyor. Suriye'de savaşın başladığı günden bu yana kadınlar sistematik olarak katlediliyor, tecavüze uğruyor, kaçırılıyor, zorla evlendiriliyor. Kadın bedeni savaşın ganimeti haline getiriliyor. Erkek egemen savaş düzeni kadınların susturmanın ve yok etmenin aracına dönüşüyor. Mezhebi, kimliği, aidiyeti ne olursa olsun kadınlar bu savaşın ilk hedefi oluyor. Alevi kadınlar bu süreçte hem mezhebi kimlikleri hem de cinsiyetleri nedeniyle özel olarak hedefe alındı. Toplu katliamlar, kaçırmalar, işkence ve zorla alıkoymalarla yok edilmeye çalışıldılar. Kadınlara yönelik bu çok katmanlı saldırı, savaşın sadece topraklar üzerinde değil, bedenler ve kimlikler üzerinde de yürütüldüğünün en açık göstergesidir. Bizler biliyoruz ki Silopi'de öldürülen kadınla Rakka'da tecavüze uğrayan kadın, İdlib'de bomba altında can veren kadın, İstanbul'da sokak ortasında katledilen kadın aynı şiddetin hedefindedir. Bu şiddetin failini sadece bireylerde değil, patriarkal devlete, militarist politikada sessiz kalan toplumda arıyoruz. Kadınlar olarak sınır tanımıyoruz. Türkiye'den, Suriye'de, Filistin'de, İran'da ve dünyanın dört bir yanında erkek şiddetine karşı ses çıkaran tüm kadınlarla dayanışma içindeyiz. Bizler ne savaşlara, ne erkek adalete, ne de sessizliğe boyun eğmeyeceğiz. Kadın cinayetlerine karşı susmuyoruz, itaat etmiyoruz, korkmuyoruz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Barış içinde eşit ve özgür bir dünyayı kadın dayanışmasıyla kuracağız. Mersin Kadın Platformu.
Jin, Jiyan, Azadi.